Herkese yeni videoyla selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Zula'da nasıl Zula altını kasılır onu göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bende dört bin üç yüz K var. Bunun nasıl kasıldığını göstereceğim arkadaşlar. Ama ondan önce alttan kanalıma abone olup bu videoya like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim. Bakın arkadaşlar, şimdi bende dört bin, gördüğünüz gibi dört bin üç yüz zam var işte. Ben bunu nasıl kazandım? Bildiğiniz üzere ödüllü turnuvalar geliyor her gün. Ya zaten bayağı kişi biliyordur bunu. Kankalar yarışıyor var burada. Buna iki kişilik veya üç kişilik oluyor. Her gün var zaten arkadaşlar bu. Bak takım oluştur diyor zaten. Takımını oluştur için bir K istiyor arkadaşlar. bir K yaptıktan sonra üç maç dört maç kazandıktan sonra bin K alıyorsun. Diğer maçları da kazandığınız zaman daha fazlasını da alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu taktik yani on K falan alabiliyorsunuz. Mesela bizim dün girdik. Da gözükür mü şu an? Sıfırlanmış. Bakın girmişler, tamam şaka mı ne? Yok girmemişler herhalde. Buraya giriyorsunuz arkadaşlar. yirmi K falan veriyor. Bu yirmi K'yı bölüyor tabii ki de. üç kişiyseniz kaça kaça bölüyor işte biliyorsunuz. iki kişiyseniz on K on K diyor alıyorsunuz. Çok güzel bir taktik arkadaşlar. Girin. Kasalar falan gösteriyorum buradan da. dört bin üç yüz var işte bende. Var bende. Ben mesela bugünküne de katılacağım. Yani beleşe geliyor arkadaşlar. Siz bin za çekiyorsunuz. üç bin za beleşe geliyor işte sizlere. Buradan alıyorsunuz. Takım oluşturdan takımınızın isminizi giriyorsunuz böyle. Sonra takım oluştura basıyorsunuz, açıyorsunuz. Sonra yanınıza da bir tane arkadaşınızı falan çağırıyorsunuz, giriyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. Bir tane ölüm maçı girelim arkadaşlar. Konuşurken falan şöyle rastgele nereye yapalım? Çukur falan girelim. Girelim arkadaşlar. Burada bir oynayalım. Dediğim gibi çok kolay bir taktiği var arkadaşlar. Ben bu dört bin za'yı harcamayacağım. Biriktirebilirsiniz arkadaşlar bunları elli K falan. Yani her gün girerseniz elli K'ya kadar kasabilirsiniz. Yani bu kadar basit bir şey.
Rakip takımı yok et.
Ben de yeni öğrendim. Bunu öğrendiğim gibi de sizlere söylemek istedim arkadaşlar. Maç bitmiş bu arada. Arkamızda adam var. Yani o dört bin za'yı mesela harcamayacağım arkadaşlar. Harcayıp bir şey alamam çünkü. Belki bir kasa falan alınır ama her gün gireceğim için ben bu turnuvaya kasacağım. Aga maç bitmiş, biz adam göremedik. Tamam. Acaba arkadaşlar <laughs> şu an varsa şu an size mi girsek videoda diyeceğim. Şu an kimse bulamam.
Taktik kolay. Ya bunu zaten biliyorsunuz diye tahmin ediyorum. Yeni gelen bir şey de değil aslında. Bir aydır falan var galiba. Tek mermi. Çok severim. Ya bir maç daha girelim arkadaşlar. Burası çok kısa. Ay bıçak deniyor. Gel gel. Lan ama bak. Ya bıçak geldi ama. Bir dakika beklesene. O niye bıçak daldı arkadaşlar? İlk de maç bitti bu arada da biz kazandık galiba. Aynen.
Maçı kazandın.
Ben bir maç daha girerim. <laughs> Ay arkadaşlar. Bıçak yemedik Allah'a şükür var ya. Ben bu arada dün akşam girdim arkadaşlar turnuvaya. Zula altının bugün gelmiş. Erken getirdi oyun. Akşam falan gelir diye bekliyordum. Ya turnuvayı kazanmanız lazım. Bizim mesela dün kaç? Biz dün altı maç yendik, bir maç kaybettik galiba. Öyle bir skordu, hatırlamıyorum tam. Bakın buradan vermiş oyun Zula altınımı. Bölmüş işte kaç K. En son on dokuz bindi, sonra on iki bine kadar düştü galiba. Öyle bir şeydi. Efsane oldu bilmiyorum. Buradan beş takım kurmamız lazım galiba. Takıma katıl var. Takım kur yok. He, Z P ile katılıyorsunuz buna da yani. Güzel taktik aslında var ya arkadaşlar. Yani bir tane arkadaşınıza giriyorsunuz. Hayatınız boyunca bir K çekiyorsunuz. Sonrası hep artıyor. Rastgele bir maç bulalım mı? Ay hangarı hiç sevmiyorum. Maden falan yok mu ya? Maden girelim de. Taktikler böyle arkadaşlar. Yani nasıl yapılır serisini çekiyorum, çekmeye çalışıyorum genelde de bulamıyorum bir şeyler. Buldukça çekiyorum sizlere arkadaşlar.
Rakip takımı yok et.
Maçı kaybettin.
Ama maça girmeden maç bitti. <laughs> Ay arkadaşlar en sevmediğim olay. Şimdi boşa, boşu boşuna K D'mize işleyecek var ya. Adam akıllı bir maç bulamadık ya. Şöyle Zula Pes'e falan bakalım bari. Zula Pes'te. Kim şey yapacak? Lan oğlum şansa bak ya. Kız kulesi falan var hep ya arkadaşlar. Son bir kere daha çukur deneyeyim. Başlıyor, daha yeni başlıyor en azından. Heh. yüz öldürme yaparız buradan, sonra kapatırız videoyu.
Mesela arkadaşlar bu akşamki turnuvaya girin. Ben bu videoyu bugün paylaşacağım. Akşam girersiniz. bir K zaten ne kadar bilmiyorum ama ucuz. Bir kere çekiyorsunuz. Arkadaşınız falan çekiyor. Girin yani. Ben bunu önceden görüyordum da katılmıyordum. Sonra bizim klandan biri çağırınca gidince gördüm ki arkadaşlar
Rakip takımı yok et.
adam elli K mı ne kasmış. Böyle böyle biriktireceğiz işte, bakalım. Ben de biriktirmeye çalışacağım. Elimde ikili C beş var ya. Oha. Hile olabilir misin? <laughs> Şaka yaptım ya. Bir kişi ölmüş, onu da biz öldük. Bak şu adam nerede? Gördüm adam burada. Aga be. Ha ben şunları ayarladım mı? Ayarladım. Turnuvaya girdiğim için burada bunları değiştirdim arkadaşlar. Herkes C beşte kendini patlatıyor bu arada. O taktikleri de unutmayın arkadaşlar. Adam beni öldüremediği için çok sinirli, biliyor musunuz? Yani ben olsam öyleydim şu an. Arkadaşı öldürdü zaten. Uzun zamandan sonra da ilk defa bu hesapta video çekiyorum. Bayağıdır bu hesaba ya, video için girmiyordum yani arkadaşlar. Aga pusuyorsunuz siz ama ya. Pusuyorlar arkadaşlar. Lan canın kaç? Ben seni öldüremezsem var ya. Bu oyunu bırakırım. Diyecektim de zaten aldım da dur. Bu arada çukur haritasında da bayağıdır oynamıyorum. Efsane oynayışlar yapıyoruz yine. Biliyoruz yani bu sporu. Lan. Gittik Makon'a öldük arkadaşlar. Aga. Bizim takımda kimse yok ki. dört kişiyiz. Ya bu maç bizde zaten de.
Lan dur da bir şunu öldüreyim de. Adam gitti bizim silahımızı aldı. Şimdi bizi onu öldürecek o. Burada adam var. Vallahi Allah'tan benim silahımla olan adam öldürmedi. Arkadaydı o da. Bir tane daha sıkayım da şarjör değiştirsin, değiştirdi. İkili C beşte adam öldürsek mi? La öl lan öl. İkili C beşte adam öldürmek istiyorum arkadaşlar. Bak. Adam, diğer adam görmedi herhalde sarı diyecektim de geldi. Krallık bizde her zamanki gibi. Bir de nasıl da arkadaşını bekliyor var ya. Ya o öldürürse ben de almayayım gibisinden. Aga var ya canı bir de. Bitti lan. Bu arada Zula Pest'i aldım arkadaşlar. O da güzel. Ya bu sezonu beğenmedim falan diyordum da. Bir an baktım materyale falan ihtiyacım var. Bir de desen. Ya desen saçma biraz. Güzel değil o kadar. Rager mıdır, Rager mıdır? O güzel de. Ondan sonra şeyleri getirdiler. Bir Çanakkale. Bir on bir ay. Bakalım bu ay ne gelecek. Bayram değil, Seyran der. Bakalım ne gelecek. <clears throat> Bu arada bizim takım ben taşıyorum. Benle G S Leon diye biri taşıyor. Lan kendime kör oldum. <laughs> Arkadaşlar bu arada turnuvaya benle girmek isterseniz <laughs> gelirim. Lan kör oldum. Benim de o kadar bulabildiğim kişiler yok yani, klandan falan gelir büyük ihtimalle. Yorumlarda belirtin siz yine de. Lan oğlum şu dürbünü takmayacağım ya. Onu da ben kendi kendime kör oluyorum.
Bıçak mı geliyordu? Arkamda adam var galiba. Arkamda mı? Burada mermiler var ama hadi bakalım. Arkamda da ses var he. Ya ben seni var ya sesini aldım da nerede olduğunu anlamadım. Sesler kısık ya arkadaşlar, size kendi sesim daha çok gelsin diye. Aga ben bu C beşte adam öldürmek istiyorum. Kaç kere ölürsem öleyim. otuz yedi canım patlatacağım ben. Lan duvara gitti. Boşa gittiler ama ya. Lan Makon gel buraya. Bir de gitmiş beni orada bekliyor. Ay akıllı ay. <laughs> Ulan biz de düşük level olduk ama yani o kadar da olmadık. Ben bu adama sıkamıyorum arkadaşlar. Aim kayıyor. Aim böyle sağ sol oluyor ama diğer adamlar da olmuyor. Hadi hayırlısı. Sadece o adamda oluyor. Sürekli sağ sol yaptığı için mi acaba? Lan. Senin H S yemen lazım. Demek ki bende de fazla şey yok. Aim yok. Buradan oraya ikili C beş gider mi lan? Arkadan geliyor adam. Tamam, bundan sonra C beş deneyeceğim arkadaşlar. Kimi görsem patlatmaya çalışacağım. Ben bunu kovalıyorum ama. Ya benim canım on bir kalsın. Bıçak attı la. Bizim adam gitti bıçak attı. Ve bitti. Son dakikalar oynayamadık ama olsun arkadaşlar. Videomuz da böyleydi. <laughs> Ben şimdiki bu akşamkine girsem üç K kalıyor. üç K'yı her gece deneyeceğim. Başka kasalardan falan bir şey alınmaz yani arkadaşlar. Gelin göstereyim size de. Marketten ee, kasa. Bunlar var. Bunlar da zaten oyun veriyor. Ekstralar, setler falan alınır belki.
Ben bunu almak isterim arkadaşlar. Bunu almak isterim gerçekten. Çünkü benim hiç eklenti falan yok ya. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadar da dört bin üç yüz K'mız var. Umarım sizlerin de olur, hatta daha fazlası olur. Hala kanalıma abone değilseniz alttan olursanız ve bu videoya like atarsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.